Sizlere bu kitabın, yani Kur'an'ın bir masal kitabı, öykü kitabı olduğunun Allah tarafından, peygamber tarafından onaylandığını söyleseydim ne düşünürdünüz? Herhalde müminler benim bunları bir tarafımdan üfürdüğümü, uydurduğumu düşünürlerdi. İslam dinini karalamak için bu tarz ifadelerde bulunduğumu iddia ederlerdi. Oysa bu kitabın masal kitabı olduğu bizzat Allah tarafından, Muhammed tarafından onaylanıyor, tasdikleniyor ve Kur'an'da da buna yönelik birçok ifade zaten mevcut ki ben biliyorsunuz bundan yıllar yıllar önce La Fontaine'den Masallar isimli bir video yapmıştım ve bu videoda Kur'an'daki masallara uzun uzun değinmiştik. Tabi onlar çok eski videolar olduğu için silindiler telefondan. Daha doğrusu ben sildim telefondan çektiğim kalitesi düşük olan videolar olduğu için. Bugün bir ayetin üzerinde duracağız ve bu ayette Kur'an'ın bir kıssa, öykü, masal kitabı olduğuna değinilmesinin eleştirisini yapacağız. Konuyla alakalı tefsir alimleri herhangi bir itirazda bulunmuşlar mı? Böyle bir şey olmaz. Nasıl olur da Kur'an'ın kendisi masal kitabı diyebilir, Muhammed bunu tasdikleyebilir vesaire demişler mi? Bunlara bakacağız. Evet, hemen başlayalım uzatmadan. Ayetimiz Yusuf suresinin 3. ayeti. Şöyle deniliyor. Ey Muhammed! Biz bu Kur'an'ı vahyederek kıssaları en güzel şekilde anlatıyoruz. Buradaki çeviri yanlış. Buradaki kıssaları en güzel şekilde anlatıyoruz kısmı, biz kıssaların en güzelini sana anlatıyoruz şeklinde olması gerekiyor. Oysa daha önce sen bunlardan habersizdin deniliyor ayetin devamında. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle Muhammed'in bu kıssalardan, bu masallardan, bu hikayelerden haberdar olmaması mümkün değil. Orta Doğu'da yaşayan her insan bu bölgedeki kıssalardan, hikayelerden haberdardı. Çünkü bu bölgede çok kadim toplumlar yaşamıştır, yok olmuştur. Mesela Sümerler, mesela Babilliler, mesela Akatlar, mesela Asurlar, say say bitmez. Bunların hepsinin dilden dile yayılmış olan masalları, hikayeleri vardır. Bu hikayeler daha sonra peygamber motifleriyle süslenmiştir. O şekilde dinlere, inançlara, daha sonra gelen semavi inançlara aktarılmıştır. Mesela Nuh'un gemi yapıp o gemiye isyankar olmayanları ve hayvanları toplaması hikayesi Sümer'den alıntı, çalıntı bir hikayedir. Sadece isimler değiştirilmiştir. Bunlar Sümer tabletleriyle ortaya çıkmış bilgiler. Mesela Eyüp'ün sabrı hikayesi yine hakeza bu şekildedir. Onun dışındaki İbrahim'in hikayesi olsun, İsmail'in hikayesi olsun, Musa'nın hikayeleri olsun, aklınıza gelebilecek birçok hikayenin esasında kökeni Sümer'e, Babil'e, Akad'a, Mısır'a, oralara dayanır. Haliyle bunlar Orta Doğu'da sürekli dilden dile dolaşır ve bunu herkes bilir ki Muhammed sıradan bir insan değildi. Ailesi, akrabaları Mekke'yi yönetiyordu. Çok kadim bir aileden, soydan geliyordu, Haşimoğullarından. Haliyle bu hikayelerden, bu kıssalardan haberdar olmadığının iddia edilmesi ve bunun bize yedirilmeye çalışılması komedinin dik alasıdır. Elbette Muhammed'in bu ayetleri oluştururken şöyle demesini beklemiyoruz. Ben Varaka bin Nevfel gibi birden fazla dil bilen, İncil'i, Tevrat'ı okumuş olan, Süryanice'ye hakim olan bir üstattan ve eski eşim olan Hatice'nin ve onun Hristiyan kölelerinin ve onun dışında yine bu akraba bağlarına sahip birkaç papazın, hahamın ve Yunanlı köle Belam'ın, birkaç farklı çok üstün bilgiye sahip şairin bilgilerinden faydalanarak bunları beraber oluşturduk diyemez. Böyle bir şey diyemeyeceği için elbette bu kıssaları bana Cenab-ı Mevla Rabbül Alemin gönderdi ve ben bunları daha önce bilmiyordum demesi beklenir ki öyle demiş bu ayette de. Yani burada enteresan olan husus, Cenab-ı Allah biz bu Kur'an'ı vahyederek öyküleri, masalları, bunların en güzellerini sana anlatıyoruz. Yani bu Kur'an'ın temel amaçlarından birisi de budur. Hikaye, masal anlatmaktır diyor. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Yani bu kitap masal kitabı mı? Hikaye kitabı mı? Bana ne faydası var Musa'nın, İsa'nın, Yusuf'un, Nuh'un vesairenin bundan zibilyonlarca yıl önce yapmış olduğu maceralarından? İnsanlığa yol gösterecek olan bir kitabın yarısından fazlası eskilerin hikayeleriyle dolu olabilir mi? Ki bunlar söylediğim gibi dilden dile dolaşan, hiçbir şekilde doğruluğu olmayan çoğunun, bazıları doğal afetlerden sonra dilden dile hikayeleştirilen hikayeler olan bu hikayelerin, bu masalların bize ne faydası olabilir? Sen bu kitabı insanların dünyevi ve ahirete yönelik ihtiyaçlarına karşılık gelecek anlatımlarla doldursana. Her neyse, şimdi bu ayette söylediğimiz gibi Allah ve Muhammed bu kitabın masal kitabı olduğunu kabul ediyor. Peki tefsir alimleri bunu kabul ediyor mu? Buna itiraz yapıyor mu? Bakalım. Kurtubi konuyla alakalı şu açıklamaları yapıyor. Yüce Allah'ın biz sana anlatacağız ayeti müpteda ve haberdir. En güzel kıssayı anlamındaki ifade de mastardır vesaire. Burada dil bilgisi bilgilerine değiniyor. Kıssa anlatmak bir şeyin izinden gitmek, izini takip etmektir manasına gelir. Yüce Allah'ın anası kız kardeşine git onu izle dedi. Kasas suresi 11 ayeti onun izini takip et anlamındadır.
Kas, kıssacı, kıssa anlatan ise izleri takip edip onların durumunu bildiren kimse demektir. Yani değerli arkadaşlar, kıssaca Kurtubi diyor ki kıssa demek eskilerin hikayeleri, masalları, öyküsüdür. Onların izinden gidenler onların hikayeleriyle, masallarıyla büyümüştür. Haliyle bunları kendi döneminde anlatırlar veya kendi çocuklarına aktarırlar. Böyle nesilden nesile bu masallar, bu gerçek olmayan hikayeler anlatılmaya devam eder. Halbuki sen bundan önce haberdar olmayanlardandın. Yani sana bu bildirdiklerimizden haberdar olmayan kimselerden idin. Bunun hikaye olduğunu, gerçek olmadığını biraz önce anlattım. Bu kıssaya neden kıssaların en güzel ismi verilmiştir? İlim adamları diğer kıssalar arasında neden buna kıssaların en güzeli adının verildiği hususunda farklı görüşlere sahiptirler. Bir görüşe göre bu ismin veriliş sebebi Kur'an-ı Kerim'de bu kıssanın ihtiva ettiği ibret ve hükümleri ihtiva eden bir başka kıssa bulunmadığından dolayıdır. Yani Kur'an'da Musa'nın kıssası var, İsa'nın kıssası var, Yusuf'un var, İbrahim'in var, var oğlu var. Ama bu kıssa kadar insanlara ibret veren bir masal anlatılmamıştır. O yüzden bu en güzeldir denilmiş. Yani masalların içinden en güzelidir. Kurtubi bu tarz açıklamalar yapıyor. Demiyor ki kardeşim bu kitapta bu kadar gereksiz eskilere ait masalın, hikayenin ne işi var? Ne gereği var bunların? Onların önünü açacak, ufkunu açacak bilgilere neden yer verilmiyor? Biraz önce ahiretlerine daha iyi hazırlanmalarını sağlayacak bilgiler neden verilmiyor dedim. Bazıları şunu diyebilir. Canım bu kıssalarla insanlar ibret alıyorlar. İmanları daha da güçleniyor, ahiretlerine faydası oluyor. Allah Allah, öyle mi oluyor? Günümüzde dinden çıkan insanların belki %70'i, %60'ı artık ne kadardır oranı ama yarıdan fazladır belki. Bu kadar insan bu hikayelerin içindeki komik öğeler yüzünden, gerçek olmayan bilim dışı öğeler yüzünden bu dini terk ediyor. Musa Kızıldeniz'i yarmış. Efendime söyleyeyim Nuh dünyadaki bütün hayvanları bir küçücük bir gemiye toplamış. İbrahim ateşe atılmış, yanmamış. Karıncalar bilmem kimle konuşmuş. İsa ölüleri diriltmiş. Bunları okuyan günümüzün akıllı, zeki insanları gülüp geçiyorlar. Bunların uydurma hikayeler olduğunu kavruyorlar ve bu kitabın da Tanrı eseri olmadığını anlayıp dinden çıkıyorlar. Bunlar mı insanların ahiretine fayda sağlıyor? Demek ki sağlamıyormuş. Demek ki delil barındıran, gerçekçilik barındıran ifadeler, bilgiler verilseymiş Kur'an'da daha faydalı olurmuş. Öyle değil mi? Neyse devam edelim. Kurtubi bu şekilde açıklama yapıyor. İtiraz etmiyor.
Dürrül Mensur'da şöyle bir aktarım var. İbn Cerir'in İbn Abbas'tan bildirdiğine göre sahabe Resulullah'a ey Allah'ın Resulü bize kıssa anlat, masal anlat deyince biz bu Kur'an'ı vahyederek sana en güzel kıssaları anlatıyoruz ayeti nazil oldu. Yine farklı bir anlatım var. Sa'd bin Ebi Vakkas şöyle demiş. Kur'an-ı Kerim Resulullah'a indirildi. O da bir süre onlara Kur'an'ı okudu. Sahabe bize kıssa anlat dedi. O da Elif, Lam, Ra bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Bakın arkadaşlar, sahabeler bize masal anlat, öykü anlat diyor. Muhammed de bu ayeti okuyor. Bu kitabın ayetleri apaçıktır. Yani bu kitapta zaten yeterince öykü, masal var demiş oluyor. Dürrül Mensur bu şekilde ifade ediyor. Sürekli aktarımlar bu şekilde. Yani herhangi bir itiraz edilmemiş. Taberi zaten buradaki Türkçe tefsirde neredeyse hiçbir bilgi vermemiş. Sadece biz sana geçmiş ümmetlere ait olan kıssaları, masalları ve bunların en güzellerini anlatıyoruz. Daha önce indirilmiş kitapları anlatıyoruz falan diye de ek bilgi vermiş ayette olmayan. Ki o kitaptaki öyküler de zaten aynı mitolojik öyküler, değişen bir şey yok. Razi de benzer şeylere değinmiş. Ya Resulallah keşke bize anlatsan, masal anlatsan, kıssa anlatsan diyen sahabelere cevaben geldiği söylenmiş. Kasas kelimesinin anlamı üzerinde durulmuş vesaire vesaire. Başka bir bilgi yok. Yani değerli arkadaşlar, toparlarsak Kur'an'ın bir masal kitabı, bir öykü kitabı, hikaye kitabı olduğunda Allah da Muhammed de mutabıklar. Doğrudan Kur'an'ın kendisi bu kitabın masal kitabı, öykü kitabı olduğunu beyan ediyor. Tefsir alimleri de bu konuda herhangi bir itirazda bulunmuyorlar. Bizim müminler de Kur'an'ı okumadıkları için Kur'an'da bu kadar fazla masal, hikaye olduğunu bilmiyorlar. Bilmedikleri için de diyorlar ki Kur'an içinde her şeyin bilgisinin olduğu, her konuya değinen bir kitaptır. O yüzden başka bir kitap okumaya gerek yok. Kur'an'ı okumak yeterlidir diyorlar. Çünkü okumamışlar. İçinde neyin olduğunu bilmiyorlar. İçinde yarısından fazlasının böyle denizi yaran, oraya uçan, buraya kaçan, ölü dirilten insanların masalları olduğunu bilseler herhalde böyle komik bir yorumda bulunmazlar. Evet arkadaşlar, bugün bu konuya değindik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.